Yapar yapmaz Doktor Öğretim Üyesi TuğberkÇitilci, InvestAZ Araştırma Direktörü. Gündem yine Fed olmaya devam ediyor. Cuma günü verilerin verisi A B D tarım dışı istihdam verisi geldi. Veri beklentinin bir miktar üzerinde geldi ama üç yüz bin seviyesi aşağısındaydı. üç yüz bin referans. Bunun aşağısında evet istihdam piyasası güçlü ama Fed'i ve piyasayı korkutacak veya daha fazla daha uzun faiz artışına neden olacak şekilde güçlü bir istihdam yok. Cuma günü kıymetli metaller kapalı olduğundan dolayı, e, piyasa tarım dışı istihdama kıymetli metaller tarafında reaksiyon vermedi ama, e, yeni haftayla beraber başladığımızda özellikle ons altın tarafında iki bin psikolojik seviyesi altında hareket devam ediyor. Peki altın başta olmak üzere piyasalar neyi bekliyor? Yine maalesef dönüyoruz, dolaşıyoruz, iş Fed'e geliyor. Fed'in şu anda tepe faizin nokta tahminlerine göre beş nokta bir seviyesinde olması bekleniyor. Ama piyasada diyor ki Mayıs'ta sen yirmi beş baz puanlık faiz artışı yap, bekle göre geç ama o bekle görde çok vakit kaybetme, hemen faiz indirimine başla. Çünkü biz swap tarafında yıl sonu yüzde dört bir politika faizi fiyatlıyoruz. Yani yüz baz puanlık bir indirim. Ama piyasa böyle bir indirim beklentisi içinde olurken bunu varlık fiyatlarına yansıtıp S and P beş yüz endeksi dört bin beş yüzün üzerinde, ons altın iki bin beş yüzün üzerinde yeni zirveler yakıyor mu? Dolar çift tanelere düşmüş, dolara karşı tüm varlıklarda yukarı yönlü hareket var mı? Yok. Çünkü piyasanın kafası karışık. Neden karışık? Kötü veriyi kötü olarak mı yorumlayalım? Yani veriler kötü, ekonomik aktivite yavaş, Fed faiz arttırımının, e, çok sert noktaya getirdi, ekonomiyi aşırı soğuttu. Veya kötü veriyi iyi veri olarak okuyup ne kadar kötü veri gelirse Fed o kadar geç faiz artışlarında devam eder. Daha uzun, daha fazla faiz artışı yapmaz. Buna bağlı olarak da piyasa istediğini erken bir şekilde alır. İşte bunun cevabını da bu hafta Amerika tarafında açıklanacak enflasyon verileri ve Fed toplantı tutanaklarından anlıyor olacağız. Şimdi enflasyonda ilk etapta gözler çekirdek enflasyonda olacak. Fed'in de baktığı şekilde. Orada iş biraz sıkıntılı gibi. Çünkü bir önceki rakam beş nokta beş seviyesindeydi. Şu anda beş nokta altıya yükselmesi bekleniyor. Çekirdekte enflasyonun yükselmesi ekonomik aktivitede hala soğuma olmadığı, bu da Fed'in daha uzun, daha fazla faiz artışına devam edeceği algısını ve beklentisini kuvvetlendiriyor. Manşete baktığımızda evet manşet tarafında aylıkta sıfır nokta dört, bir önceki veri sıfır nokta iki bekleniyor. Yıllıkta da manşet yüzde altılardan yüzde beş nokta bir beşli seviyelere, e, geliyor. Oldukça önemli bir gerileme. Ama ilk etapta çekirdek enflasyona bakılacak. Daha sonra toplantı tutanakları on iki Nisan saat yirmi bir Türkiye saatiyle.
Toplantı tutanaklarında tepe faizin bulmaya yakın olunup olunmadığı, daha uzun, daha fazla faiz artışı teması güçlü bir şekilde tartışıldı mı? Ve daha sonrasında da üyeler arasında faiz indirimi bekleniyor mu, beklenmiyor mu? Bunu takip ediyor olacağız. Dolayısıyla bu hafta dolar temasındaki zayıflık veyahut da güçlülük ve diğer bütün varlıklardaki ana tema enflasyon ve F E D toplantı tutanakları olacak. Dolara bakıyoruz. Evet, göreceli dolardaki değer kaybı, zayıflık teması bir miktar e, azaldı. Ama bu azalma tarafına da baktığımızda çok da yüksek çift hanelere geçen bir unsur yok. İşte daha önceki o dip seviye olan yüz bir buçukların biraz altında ihlal oldu ama hala e, bu ilgili yüz bir buçuk ve yüz nokta seksen yedi aşağı yönlü kırılamadı. Şu anda hem yirmi bir günlük kısa ortalama hem de üç yüz, üç yüz yetmiş yedi günlük uzun ortalama yüz iki nokta yetmiş dokuz majör bir direnç seviyesi. Bunun aşağısında kaldığımız sürece tekrar aşağı yönlü hareket potansiyeli etkin olabilir. E, Amerikan tahvil getirilerine bakıyoruz. iki yıllık getiride aşağı yönlü hareket durdu gibi. İşte burada özellikle risk algısında F E D faiz arttırır, yirmi beş baz puan Mayıs'ta yapar. Sonra Haziran'da devam eder mi etmez mi? Devam ederse ne zaman tepe faizi bulur? Sonra ne zaman bekle göre geçer? Sonrasında da ne zaman faiz indirimi başlar şeklindeki yaklaşım önemli. Ama bütün bunları görmek için işte bu haftaki enflasyon ve F E D toplantı tutanaklarını izliyor olacağız. iki yıllıkta da özellikle iki yüz otuz üç günlük ortalama üç seksen bir referans seviye. Aslında aşağıda iki yüz otuz üç günlük ortalama, yukarıda yüz kırk dört günlük ortalama ile hareket devam ediyor. Euro dolar paritesi Mayıs toplantısında E C B'nin elli baz puanlık bir faiz artışına yapılması bekleniyor. E, tabii bu noktada bundan sonraki süreçte E C B ne yapar ne eder ve E C B başta olmak üzere tüm merkez bankalarında diğer takip edilen gibi F E D. F E D faiz artışının sonuna geldiyse diğer merkez bankaları da ya bu faiz artışı döngülerini tamamladılar veyahut da sona geldiler. İşte bu beklentilerle beraber Euro dolar paritesi bir sıfır dokuzda dengeleniyor. Ee, daha önce bir sıfır dokuz yetmiş üçlerde bir çift tepe, e, yaptı. Oradan daha sonra yukarı yönlü momentum bir on otuz üç kırmaya yeterli olmadı. Kırsaydı altı yüz on günlük ortalama bir on bir altmış bir seviyesi olacaktı. Şimdi tekrar bir F E D Mayıs'ta yirmi beş yapar, zayıf dolar temasıyla yukarı yönlü hareket etmek istiyor. Ons altın E, iki bin doların üzerinde kalamadı. E, ham fiyatta bin dokuz yüz doksan beş nokta altmış altı seviyesinde. Bu üçlü tepe formasyonunu oluşturacak iki bin yetmiş beş için ya enflasyon verisinde ya F E D tutanaklarında veyahut da F E D söyleminde ciddi bir güvercinleşme olması gerekiyor veyahut da verilerin kötü gelmesi gerekiyor. Buna bağlı olarak bir iki binin üzerinde iki bin otuz beş, iki bin elli beş sonra iki bin yetmiş beşe doğru bir hareket olabilir. Ama geri çekilmelere baktığımız zaman da yani dolardaki bu güçlenme temasının durması, e, dikkate alındığında işte bin dokuz yüz elli ile bin dokuz yüz yetmiş beş arasındaki bölge takip ediliyor olacak. Hazır ons altından bahsetmişken Türkiye'deki gram altın tarafında, e, kapalı çarşı gram altın, e, Cuma günü kapanışıyla bin iki yüz seksen bin iki yüz seksen bir. Buradaki referans seviye bin iki yüz seksen beş. Daha sonra dolar Türk lirasındaki olası yukarı yönlü hareketli, e, bin üç yüz seviyelerine doğru bir hareket, e, olabilir. E, ekran şu anda, e, gram altın tarafında bin iki yüz otuz beş bin iki yüz otuz altıda, e, trade ediyor, işlem görüyor. Tabii kur tarafına baktığımızda Cuma günü kapanışta kapalı çarşıdaki, e, kotasyonla, yani efektif döviz talebinin karşılandığı yoğun olan kapalı çarşı tarafıyla ekran kotasyonu arasında, e, makas kırk kırk beş kuruş arasında, e, devam ediyor. Bunun için de zaten gram altın fiyatı, e, ekran fiyatından daha üst, yüksek bir şekilde gözüküyor. Dolar Türk lirasının yukarı yönlü hareketi ve saha kotasyonuna doğru yakın, yakınsama potansiyeli daha etkin bir şekilde duruyor. Kıymetli metale baktığımızda Bitcoin evet bu iki yüz haftalık yirmi beş bin yedi yüz on birin üzerinde Fibo yirmi üç nokta altı yirmi sekiz bin yüz seksen seviyesinde, e, dengeleniyor. Şimdi bunun üzerine atak için onsta iki bin dolar ve üzeri ve, e, dolar teması içinde tekrar o yüz bir buçuğun aşağısına doğru bir hareket, e, beklenebilir. Hani yukarı yönlü pozisyonlanmalarda bu iki yüz haftalık, e, stop seviyesi olarak değerlendirilebilir. Gümüş tarafına bakıyoruz. Şimdi gümüşte iki bin yirmi iki, e, Nisan dönemindeki tepe yirmi altı seviyeleri. Zaten son harekette beraber de yirmi beş nokta on üçler, yani yirmi beş seviyelerinde geldi. Şimdi buradan sonra artı eksi bir puan ya aşağı yönlü yirmi dörtte dengelenip yeni bir yukarı yapacak veyahut da buradan gelecek enflasyon ve F E D toplantı tutanaklarına bağlı olarak bir puan yukarı yirmi altı seviyesine doğru hareketlenmiş olacak. Borsa İstanbul'a baktığımız zaman da maalesef söyleyecek çok yeni bir şey yok. beş bin seviyesindeki çıpalama çabası devam ediyor ama bu yeterli olmuyor kaynak girişi tarafında. Ee, özellikle kur korumalı mevduat, mevduat, gram altın, kripto varlıklar başta olmak üzere Borsa İstanbul tarafına getiri anlamında e, alternatifler çok arttığından dolayı seçim öncesinde risk almak istemeyen yatırımcılar e, çok negatife geçmiyor ama aşırı iyimserlik tarafında da kaynak girişi tarafında e, çok istekli olmuyorlar. Şimdi haftalık bazda e, baktığımızda özellikle bu iki yüz kırk iki yüz otuz sekiz seviyeleri artık majör bir e, dip noktası e, oldu. Ee, özellikle de bu altı yüz on haftalık ortalamayı bir trend takibi olarak izlenebilir. iki yüz altmış seviyeleri bunun üzerinde mi aşağısında mı? Ama Borsa İstanbul'da yaşadığımız e, üzücü deprem felaketinden sonra kamu erkinin aldığı önlemlerde Türkiye Varlık Fonu üzerinden aşırı oynaklık ve gerekmesi durumunda Borsa Yatırım Fonu üzerinden kaynak girişi sağlanarak Borsa İstanbul destekleneceği şekilde kaynak haberleri yansımıştır. Tabii bu kaynak haberleri ne kadar doğrudur değildir bunu bilemeyiz. Ama bu basına yansıdığından dolayı piyasa tarafında e, kabul görmüş gibi oldu. Ama doğruluğu net değil. Şimdi ilgili grafikte de e, beyaz çizgi Borsa İstanbul'u gö- gösteriyor. Mavi barlar da e, Borsa Yatırım Fonu'na girişi gösteriyor. Özellikle son günlerde baktığımızda, yani dört Nisan'dan itibaren baktığımızda Borsa Yatırım Fonu'na ciddi bir giriş yok. Hatta ufak miktarlarda çıkış bulunuyor. Ama daha öncesinde endeksin aşağı yönlü hareket ettiği durumlarda bu mavi barlarla, yani fon girişleriyle beraber Borsa İstanbul yüz endeksi destekleniyordu. Demek ki şu anda e, Borsa Yatırım Fonu üzerinden bir kaynak girişi yok. Farklı bir kanaldan kaynak girişi var. O da endeksi beş bin seviyesi üzerinde e, tutma konusunda e, çok başarılı olamıyor ki hem bankacılık sektöründe hem diğer sektörlerde çarpan anlamında, getiri anlamında, temel analiz anlamında, teknik analiz anlamında her türlü caziplik olmasına rağmen olmuyor. E, şu anda e, bir aylık dönemde endeks yüzün getirisine bakıyoruz. Eksi altı nokta yirmi sekiz seviyesinde. M S C I Türkiye endeksi eksi sekiz nokta altmış iki seviyesinde. Bankacılık yüzde ona yakın. Sanayi eksi yedi buçuk seviyesinde ama M S C I Gelişmekte Olan Ülkeler Endeksi yüzde üç nokta otuz iki pozitif şekilde devam ediyor. Bu, bu durum tamamen bize özel. Endeks yüzdeki harekete baktığımızda hani göreceli kötü performans gösteren hisse senetleri arasında, arasında e, Bağfaş, e, Oyak Çimento, e, Odaş, İş Bankası geliyor. En iyi performans gösterenlerde ise e, Kiler Holding, Alfa Solar, e, Coca-Cola, Migros, Koza Altın, Tofaş Oto Fabrikaları geliyor. E, yılbaşından itibaren ki performans durumuna baktığımızda endeks yüz dokuz nokta kırk bir aşağıda, e, Bir aylıkta kötü olan e, Oyak Çimento e, deprem felaketi sonrasındaki pozisyonlanmalara bağlı olarak en iyi performansla yüzde altmışlara yaklaşıyor. E, göreceli kötü performans gösterenler Aydem, Kerevitaş, Odaş, Bağfaş, Zorlu Enerji, e, Doğuş Oto geliyor. Herkese sağlıklı iyi bir hafta dilerim.